BarkodSis programında kilogramlı ürün kaydı. Öncelikle ana ekranımızda bulunan tanımlar, ürün tanımları ve gramaj barkodları alanına gelmekteyiz. Daha önce bir terazi kullandık ve bayrak kodumuzu biliyorsak, bayrak kodumuzu işaretleyerek tamam butonuna tıklayınız. İlk defa bir terazi kullanıyorsanız, yirmi dokuz bayrak kodunu işaretleyerek tamam butonuna tıklayınız. Bu işlemin ardından ana ekranımızda bulunan stok kartları ve ardından yeni ürün butonumuza tıklıyoruz. Barkod no alanına tanımlar bölümünden seçmiş olduğumuz bayrak kodunu yazıyoruz. Ve ardından hemen sağ tarafta bulunan üç noktalı butona tıkladığımızda program otomatik olarak barkodumuzu atamakta. Ürün adımızı yazarak devam edebiliriz. Ürün adını yazdıktan sonra ürünümüzün K D V hariç alış fiyatını ve K D V dahil satış fiyatını yazıyoruz. Eğer bu ürünümüzün mevcut stoğunu takip etmek istiyorsak, mevcut stok bölümünün yanında bulunan yeşil butona tıklayarak ürünümüzün mevcut stoğuna girebiliriz. Ardından ürünümüzün alış K D V oranını ve satış K D V oranını işaretliyoruz. Bütün bu bilgilerden sonra diğer bilgiler bölümüne gelebiliriz. Diğer bilgiler bölümünde bulunan minimum stok miktar kutucuğu, belirlediğiniz rakamın altına ürünün mevcut stoğu düşerse program otomatik olarak sizi uyaracaktır. Bu rakamı da girdikten sonra ürüne resim ekleyebiliriz. Resim ekleme işlemi online ya da manuel terazi kullanan müşterilerimiz içindir. Barkod yazıcılı bir terazi kullanıyorsanız resim eklemenize gerek yoktur. Resim ekleyerek devam edelim. İnternetten indirmiş olduğumuz JPEG formatındaki resmimizi ekliyoruz. Resim ekleme işleminin ardından tanımlar bölümüne geliniz. Tanımlar bölümünde girmiş olduğunuz marka ve ürün grubu. Girmiş olduğunuz bu bilgiler ileride rapor alacağınız zaman Hal markasında ürün satış rakamları nelerdir? Veyahut da ürün, şu ürün grubunda ne kadar para kazanıyorum gibi sorularınızı sormanızı ve bunların raporunu almanızı yarayacaktır. Bu bilgileri de girdikten sonra tamam butonuna tıklayabiliriz. Eğer barkod yazıcılı terazi veyahut da online terazi kullanıyorsanız satış ve destek birimimizden destek talep ediniz. Manuel bir terazi kullanıyorsanız devam edebiliriz.
Yine ana ekranımızda bulunan işlemler ve ardından hızlı satış tuşlarına tıklıyoruz. Ardından sol alt tarafta bulunan ekle butonuna tıklıyoruz. Kategori adımızı yazdıktan sonra kaydettiğimiz ürüne çift tıklayarak üst tarafa geçmesini sağlıyoruz. Bu ürün ana ekranımızda küçük bir kutucuk şeklinde oluştu. Ve bu kutucuğa tıkladığımızda program bize bu üründen kaç gram veyahut da ne kadarlık satıyorsunuz diye soruyor. Siz manuel terazinizde görmüş olduğunuz gramajı girdiğinizde program gramajından ürünün fiyatını hesaplayarak sepete ekliyor ve satışını gerçekleştirebiliyoruz. BarkodSis programında kilogramlı ürünün nasıl kaydedildiğini öğrendik. Aklınıza takılan bir husus olduğunda lütfen bizimle iletişime geçiniz.